Olduğunu, yani genç yazarlara şey veren, ama burası değil. 120 tane tweet atmana gerek yok. Zeliha Sunal bizi izliyormuş, çok seviyoruz onu. Cem çok güzel şarkı söyler, gitar çalar dedi. Onu ya evet, hem hastasıyız şeyden, Mask'tan, hem de buralardan.
Zeliha'yı ben de çok severim.
Ya hadi bir tane daha yapalım ya. Hadi Cem, çok çok fazla şey ya bu konuda keyifli. O gitar ne iş, kim söyleyecek diyor Enes Han. Bak bakalım kim söyleyecek. Ya demin bir Sezen Aksu muydu? Hani bir şey vardı ya böyle.
Aa, değil mi?
Bir keyifliydi.
Onu yapalım.
Hadi birlikte söyleriz hatta onu.
Onu yapalım.
Efendim? Şarkının ismi ne? Sezen Aksu'dan geliyor. Sezen Aksu deseniz yeterli.
Seni Kimler Aldı?
Seni Kimler Aldı?
Yürüyorum hasretin acının üstüne, sığmıyorum dünyaya, dar geliyorum. Geceler mi uzadı, bu karanlık niye? Gönlümün bayramları şenliği söndü. Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var. Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var. Deli gözlerin gelir aklıma, gülüşün, öpüşün, iç çekişin gelir. Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var. Seni kimler aldı? Kimler öpüyor seni? Dudağında, dilinde ellerin izi var.